Merhaba BiHabersiz TV izleyicilerim. Şu görmüş olduğunuz alana birazdan şuradaki kalıplarla bu şekilde şekilli beton dökümü yapacağım. Malamız, terazimiz, mastarımız, her şeyimiz hazır. Burada harç yapmak için suyumuz, çimento ve kumumuz hazır. Birazdan şu alana, şuradaki oturma bahçe mobilyalarımız için buraya kalıbımızı dökeceğiz bakalım. Gördüğünüz gibi sevgili BiHabersiz TV izleyicilerim, bu şekilde kalıplarımızla şekilli zemin parkemizi, döşememizi bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Evet, bu şekilde dökümlerimize devam ediyorum. Kalıbımızla bu şekilde harcımızı yaptık. Malamızla harcımızı alıyoruz ve kalıbımızın içerisine bu şekilde yapıp sonra böyle sıyırdığımız zaman kalıbımızı bu şekilde sonra şöyle tıklattığımız zaman tamamen oturuyor. Bu şekilde devam ediyoruz bakalım.
Sevgili BiHabersiz TV izleyicilerim, şu an itibariyle bitirmiş durumdayım burayı. Şu gördüğünüz boşlukları da yine betonla dolduracağım. Artık sonbahar kendini gösterdi, yapraklar dökülüyor. Kamelyamızın alt kısmını bu şekilde tamamlamış oldum. Aralarına da şurada görülen kumla dolduracağım artık. Sevgili BiHabersiz TV izleyicilerim, Taşmatik kalıbıyla taşlarımızı bu şekilde döşedik. Burayı bitirdik. Aralarına kum doldurduk. Hani boşluklar vardı. Şu an daha güzel, daha iyi bir görünüm elde ettik. Şu şekilde. Evet. Yaz mevsiminde bahçe mobilyalarımızı buraya koyup burada yazın sıcak günlerinde bu görmüş olduğunuz dut ağacı bu. Meyve vermeyen bir dut ağacı. Eski. Bayağı yaşlı. 50 yaşında var. Belki daha fazladır da. Tahmini olarak söylüyorum. Dikildiğinde ne kadar da bilmiyorum ama yani 50 yıllık bir dut ağacı. Bunun gölgesinde yazın burada oturacağız inşallah. Daha önceden bu görmüş olduğunuz kesilmiş olan kütüklerimizi de buraya yerleştirdik. Önceden de buradaydı bunlar. Hem oturak, tabure gibi kullanıyoruz. Hem de sehpa da görevi yapabiliyor. Tabi bahçe mobilyası olmadan önce bunlar buradaydı. Sandalyelerle ve plastik masayla burada oturuyorduk. Ama şimdi bu şekilde gördüğünüz gibi bu alanı böyle değerlendirdik.
Şu an Aralık ayı, kış geldi. Bahçe mobilyalarımızı kaldırdığımız için üzerine koyup paylaşamadım. İnşallah yaz mevsiminde yine ayrı bir videoyla onları da sizlerle paylaşırım. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel günler dilerim.